Merhaba arkadaşlar. Ben Sağanak. Bugün sizlere Barbie'nin nefis mutfağını tanıtacağım. İyi seyirler dilerim. 1, 2, 3 kayıt. Merhaba. Gördüğünüz gibi ben bugün Barbie'nin mutfağını tanıtıyorum. Burada yemeklerimiz var, yumurtamız var, gevreklerimiz var, peynirlerimiz var, bir de şekerlerimiz var. Gördüğünüz gibi zaten burada göstermiş. Lavabomuz var, ocağımız var, tavalarımız var, fırınımız var. Bir dakika, böyle gösterdiğim gibi. Böyle kaplarımız var, kızartma makinemiz var, çekmecemiz var, bir de şeyimiz var gördüğünüz gibi. Tamamını şöyle gösteriyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet, Barbie'nin güzel mutfağı böyleydi. Burası ise Barbie'nin salonu. Arkadaşlar şöyle şöyle. Burası da benim yaptığım. Benim oyuncağımdan yatak yaptım. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.